Çok memnunuz vallahi, her şey yerinde. Çok fazla şeyimiz var. <laughs> Her şeyimiz var, okulumuz bile var. Okula gidip geliyoruz. Çok güzel. Kuaförüne kadar var. Çok teşekkür ederiz Cumhurbaşkanımıza. <laughs>
Devletimden Allah razı olsun. Yapacak bir şey yok yani. Anca bu kadar. Daha bir yanını yapmaya çalışıyorlar. Bir yanı yapılmaya çalışıyor. Bir yanı da hala yerleştiriyorlar. Ne yapsın, anca bu kadar olur.
Konteyner kent çok güzel. O konteyneri yapanlardan Allah razı olsun. Oyunlar oynatıyorsunuz. Güzel şeyler yapıyorsunuz böyle. Bisiklet dağıttınız.